Herkese selam arkadaşlar. D G S Matematik Konu Anlatım serimizin ilk videosu olan Temel Kavramlar konusu ile karşınızdayım. Bu konu anlatım serimizi bu kitaptan işleyeceğiz. Sizler için satın alma linkini açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de oradan temin ederek hem dersimizi daha detaylı takip edip hem de bol soru çözerek pekiştirebilirsiniz. Şöyle kısaca kitabımızın içindekiler kısmına göz atalım. Toplam yirmi dokuz dersimiz var. Bunların yirmi dördü matematik, beş tanesi geometri olmak üzere. O halde hazırsanız başlayalım. Evet, birinci başlık sayı kümeleri. Bu başlığımızda bizi ilk rakam karşılıyor. Rakam nedir? Sıfırdan dokuza kadar olan ifadeler, değil mi? Sayma sayılar deyince birden başladığını unutmuyoruz. Doğal sayılar deyince sıfırdan sonsuza kadar. Tam sayılar deyince işin içine eksiler de giriyor. Eksi sonsuzdan artı sonsuza. Rasyonel sayılar denilince işin içine kesirler de giriyor. Mesela diyorum ki iki bir tam sayı, değil mi? üç de bir tam sayı. Bu iki sayı arasında da sayılarımız var. Bunları ifade etmek için rasyonel sayılar kavramı çıkmış. Devam ediyorum. İrrasyonel sayılar şöyle kökün dışına çıkmayan ve pi gibi ifadeler. Ve son olarak reel sayılar, rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların birleşimi değil mi? Şöyle kümeye de baktığımız zaman her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır. Her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Ama her rasyonel sayı aynı zamanda bir tam sayı değildir. Değil mi? Mesela eksi üç bir tam sayıdır. Aynı zamanda rasyonel sayıdır. Ama dört bölü üç bir tam sayı değildir. Sadece rasyonel sayıdır. Anlaşıldıysa geçiyoruz diğer başlığa. Evet, işlem önceliği. Arkadaşlar bunun bir sırası var. Önce parantez içi yapılıyor. Sonra varsa kuvvetler alınıyor. Mesela ikinin küpü varsa hemen bunun kuvvetini alıp sekiz diye buluyorum. Sonra varsa çarpma bölme ve son olarak toplama çıkarma yapıyorum. Bakın burada bir dikkat var. Çarpma ve bölme işlemleri birbirini takip ediyorsa ilk gelen işlem önce yapılır. Örneğin şöyle bir ifade var. Genelde düştüğümüz hata. Gözümüz buraya çarpıyor. Önce diyoruz çarpalım sonra bölelim. Bu yanlış. Doğru olan sırasıyla gitmek. Önce yirmi dördü ikiye bölüyorum on iki. Sonra dört ile çarpıyorum kırk sekiz. Gelelim ikinci dikkate. Bakın ne diyor? Toplamları sabit olan sayıların çarpımlarının en büyük olması için sayıların birbirine en yakın, hatta eşit olabiliyorsa eşit. En küçük olması için sayıların birbirine en uzak olması gerekir. Ne demek istedi? Az sonra örneklerde göz atacağız. Diğer bir ifade, çarpımları sabit olan sayıların toplamlarının en büyük olması için sayıların birbirine en uzak, toplamların en küçük olması için sayıların birbirine en yakın olması gerekir. Hadi örneklerle pekiştirelim.
Evet, ilk örneğimizde toplama vermiş, çarpma istiyor değil mi? Notumuz bize ne diyordu? Toplamları sabit olan iki sayının çarpımlarının en büyük olması için birbirine en yakın olması lazım değil mi? O halde ben x ile y'ye altı artı yedi diyebilir miyim? Bakın toplamı on üç, çarpımı neyi verir? kırk ikiyi verir değil mi? Peki en küçük deseydi en uzak hangileri? on üç artı sıfır eşittir on üç. on üç çarpı sıfır da nedir? sıfırdır değil mi? En küçük sıfır, en büyük kırk iki. Peki gelelim diğer örneğe. Bu sefer de çarpımları vermiş, toplam istiyor ve en az istiyor. En az diyorsa birbirine en yakın olacaktı değil mi? O halde bakıyorum iki denklemde de B'ler ortak. Şöyle otuz ile kırk ikiyi ortak bölen bir sayı söyleyin. Mesela altı diyebilir miyim? altı çarpı beş. B altı ise C'de ne olur? yedi. altı kere yedi kırk iki. O halde toplamları yedi, altı daha on üç, beş daha on sekiz. Evet, ikinci başlık tek çift sayılar. Tek sayılar neymiş? Birler basamağı bir, üç, beş, yedi, dokuz olacak. Çift tam sayı neymiş? Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olacak. Yani mesela on üç tek sayı iken değil mi? Birler basamağı üç, on dört çift sayıdır. Çünkü birler basamağı çift. O halde bir sayının birler basamağı bana tek mi çift mi olduğunu söylüyor. O halde tek ve çift sayılarda dört işleme göz atalım. Bakın toplama çıkarmada aynı ifadeler çift iken gördüğünüz gibi çıkarmada da aynı mevzu. Farklı ifadeler nedir? Tektir. Toplamada da çıkarmada da. Peki çarpma bölmede durum nasıl? Bakın çarpmada bir tane çift yetiyor çift olmasına. Eğer tek istiyorsam hepsinin tek olması lazım. Bir tane bile çift sonucumuzu çift yapar. Bunu sakın ama sakın unutmayalım. Ama bölmede dikkat. Bakın iki tane çift sayı bölünüyor, tek çıkarken yine iki tane çift sayı bölünüyor, çift çıkıyor. Bundan dolayı genelleme yapamayız. Ve böyle bir kesirli ifademiz var. Bu ne tektir ne de çift. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Hemen örneğimizle pekiştirelim. Şöyle dört x artı y ifadem çift iken üç y artı x ifadem tekmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi tek çift sorularını çözerken her zaman çiftten başlayın. Bakın ki gözünüze bir çift ilişiyor mu? Bakın birinci ifadede dört var değil mi? O halde ben bunu alıyorum. dört x artı y. Bu ifade çift ise. Bakın ben ne demiştim? Çiftle ne çarpılıyorsa çarpılsın daima çifttir. O halde dört ile x çarpılıyor ya. X'in çift mi tek mi olduğunu bilmeme gerek yok. dört x ifadem kesinlikle çifttir. Peki çiftle teki mi toplarsam çift olur, çifti mi toplarsam? Ne dedik? Aynı ifadeler çiftti. O halde çifti toplayacağım. O zaman y kesinlikle çifttir. Bunu buradan çektim.
Bunu bu denklemden yorumladım. Şimdi x'i bilmiyorum. Bunun için geliyorum ikinci ifadeye. üç y artı x. Neymiş? Tekmiş değil mi? Bakın y'yi çift olarak bulmuştum. Çiftle tek çarpıldığında çift yapar. Çiftle neyi toplarsam tek olur? Çok güzel. Zıt olacak değil mi? Aynı ifadeler olmayacak. O halde x'imin de kesinlikle tek olduğunu ne yaparım? Söylerim. Buna göre şıklarımdan hangileri doğru? X eksi y'ye tek demiş. Bakın x tekti. Tekten çift çıkartırsam bakıyorum aynı ifade değil. O halde tektir. Biz yine diğerlerini otopsi yapalım. X artı y çift. Bir bakıyorum. Tek artı çift. Farklı ifadeler neydi? Tekti. X çarpı y. Bakın y çift olduğu için çarptığımda çift olması lazım. Bundan dolayı yanlış. X kare. Tekin karesi tek. Çiftin küpü. Çiftin hangi kuvvetini alırsan al çifttir. Tekin de hangi kuvvetini alırsan al tektir. Çiftle teki çarparsam çift olur. Geldim E şıkkına. X'im tekti. Y çiftti. Çiftten tek çıkarsa bakın farklı ifade olduğu için tek diyeceğim. Tekle de teki çarparsam tek olur diyeceğim. Evet, üçüncü başlığımız pozitif negatif sayılar. Kısaca sıfırdan büyük sayılara pozitif, sıfırdan küçük sayılara negatif sayı denir. Sıfır ne pozitif ne de negatiftir. Negatif sayılar arkadaşlar eksiyle gösterilirken pozitif sayılar artı ile gösterilmekte. Ve çarpma işleminde aynı işaretliler, dikkat edin, pozitifken zıt işaretliler şöyle gördüğünüz gibi ne oluyor? Negatif oluyor. Bu durum bölmede de geçerli. Aynı işaretler pozitif iken zıt işaretler gördüğünüz gibi negatif oluyor. Ve unutmayalım ki negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitiftir. Hemen örnek verelim. Eksi iki ile eksi ikiyi çarparsam ne olur? Eksi ile eksi artı olur. Neden? Çünkü çift kuvvet eksi ikinin karesi değil mi? Ama ben bunun yanına gelip bir eksi iki daha koyarsam, yani eksi ikinin küpü, yani üçüncü kuvveti tek kuvveti olunca eksi ile eksiyi çarptım artı, artı ile eksiyi çarptım eksi oluyor. Mevzu buradan geliyor. Ve son öncülümüze bakarsak pozitif sayıların bütün tam kuvvetleri pozitiftir. Yani pozitif bir sayı düşün. yedi, on dokuz, yüz elli fark etmez. Hangi kuvvetini alırsan al pozitiftir. Hocam sıfırıncı kuvvetini alsak da mı? Buna üslü sayılarda gireceğiz. Evet, sıfırıncı kuvveti birdir. Bu da pozitiftir. O halde örneğimizle pekiştirelim.
Evet, A B C reel sayıdır olduğuna göre A B C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi pozitif negatif sorularında yapmanız gereken yine çift kuvvet. Tek çiftte ne dedik? Bir çift sayı arayın. Mesela dört gibi, altı gibi çiftle çarpılan bir ifade bulun. Aynı şekilde burada da çift kuvvetler bizim önceliğimiz. Yani bu çiftlerde bir keramet var arkadaşlar. Bu çiftleri unutmuyoruz. Baktım üç tane öncüle, hangisinde çift kuvvet var? B kare çarpı C. Hemen geldim çektim bu tarafa. Bakalım ne işe yarayacak. Biz ne dedik? Herhangi bir sayının çift kuvveti daima pozitiftir. O halde pozitifle negatifi mi çarparsam pozitif olur, pozitifi mi? Tabii ki de pozitifi değil mi? Yani iki tane artıyı çarpacağım ki sıfırdan büyük olsun, yani pozitif olsun. O halde ne diyeceğim? C kesinlikle nedir? Pozitiftir. Bakın B'yi bilmiyorum. B'ye pozitif demedim. B kareye pozitif dedim. Eksi de olabilir, artı da olabilir. Bunun için geliyorum. bire mi bakacağım, üçe mi bakacağım? Tabii ki de üçe bakacağım. Neden? Çünkü C'yi buldum. C'yi bulduktan sonra ben neden gelip A ile B'ye bakayım? A'yı bilmiyorum. B de zaten belli değil. Ne yapacağım? Ben bildiklerimden gideceğim. C'ye ne dedik? Artı. Bunu kesinlikle biliyoruz. Peki artıyla neyi çarparsam negatif yapar? Bakın sıfırdan küçük. O halde diyeceğim ki eksiyi çarparsam negatif yapar değil mi? Benim zıt işaretleri çarpmam lazım sıfırdan küçük bir değer elde etmem için. O halde diyorum ki bakın A küp negatif ise buradan kuvvetime bakıyorum tek. E, tek ise A nedir? Negatiftir değil mi? Çünkü negatif bir sayının tek kuvveti negatif, pozitif bir sayının bütün kuvvetleri pozitifti. O halde A da kesinlikle eksi ise geldim yerine yazdım. B ne olacak? Artı mı olacak, eksi mi olacak? Sıfırdan küçük olması için, yani negatif olması için. Diyorum ki zıt işaretli olması lazım değil mi? Negatif diyorsam aklıma zıt gelecek. Pozitif diyorsam aklıma aynı işaretli gelecek. O halde A eksi ise B kesinlikle artıdır. Toparlayacak olursak A eksi B artı C artı. Eksi artı artı. O da B şıkkımız oluyor değil mi? Evet, dördüncü başlığımız ardışık sayılar. Bakın belirli bir kurala göre ard arda gelen sayılara ardışık sayılar denir. Örnek verelim. Şöyle beş, on bir ekledim, on altı, on bir ekledim, yirmi yedi, on bir ekledim, otuz sekiz. Bakın on bir on bir arttığı için, belirli bir kurala göre arttığı için bu sayılarım nedir? Ardışık sayılar. Peki ardışık tam sayılar nedir? Bakın aralarında bir fark olan ve ard arda gelen tam sayılara. Örnek veriyorum üç, dört, beş, altı gibi.
Peki bize ardışık tek ve ardışık çift derse burada da aralarında iki farkı gözeteceğiz. Mesela iki, dört, altı, sekiz çift iken üç, beş, yedi, dokuz tek ardışık tam sayılara örnektir. Peki şöyle ifadeleri görmüşsünüzdür. üç artı altı artı dokuz nokta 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 şöyle altmışı veriyor. Bize terim sayısını veya terimlerin toplamını soruyor. Bunun için başvuracağımız iki tane formül var. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir iken terimler toplamı da bulduğumuz terim sayısı çarpı son terim eksi ilk terim bölü iki. Şu sağda verdiğimiz örnek üzerinde uygulayalım isterseniz. Bakın terim sayısı nedir? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı üçer üçer artıyor değil mi? Bölü üç artı bir eşittir. altmıştan üç çıktı elli yedi. üçe böldüm on dokuz, bir ile topladım yirmi tane terim varmış. Yani bu dizi yirmi tane sayının toplamıymış. Peki buradaki yirmi sayının toplamını veren formül neydi? Hemen aşağıdakini uyguluyorum. Terim sayısı yani yirmi çarpı son terim eksi ilk terim bölü iki. Buradan iki ile yirmi sadeleşir. on gelir. altmıştan üç çıkardım. elli yedi. on ile çarptım. Terimlerin toplamı da beş yüz yetmiş imiş. Anlaşıldıysa hemen şu dikkate bakıyoruz. Ardışık üç tam sayı n, n artı bir, n artı iki şeklinde. Ardışık üç tek veya çift sayıyı da n, n artı iki, n artı dört. Bakın dikkat edin, ikişer ikişer artırıyorum. O halde örneklerimizle pekiştirelim. Evet, ardışık beş tek sayının toplamı bu sayılardan en küçüğünün dokuz katına eşittir. Buna göre bunlardan en büyüğü kaçtır? Ardışık beş tek diyorsa ne diyeceğim ben? Birincisi x. İkincisi x artı iki. Bakın bir değil. Çünkü ardışık tek dedi. Çift de deseydi yine x artı iki diyecektim. Sadece ardışık tam sayıların deseydi x, x artı bir, x artı iki diye ilerleyecektim. O halde devam ediyorum. X artı dört artı x artı altı artı x artı sekiz. Oldu mu beş? Bunların toplamı en küçüğünün dokuz katına eşit. En küçüğü x ise dokuz katı nedir? dokuz x. Buradan beş terimin her birinde x olacağından beş x değil mi? Artı iki, altı, on iki, yirmi eşittir dokuz x ise bakın beş x'i eksi olarak çektim. dört x kaldı. Sol tarafta yirmi var. Şurada çarpı dördü bölü olarak atarsam x eşittir beş bulunur. Benden en büyüğünü istediği için gelip yerine yazıyorum. beş artı sekizden on üçü işaretlerim.
Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kitabımızdan bol örnek çözerek konuyu pekiştirmenizi rica ediyorum. Çözemediğiniz soruları Telegram grubumuzdan bizlerle paylaşabilirsiniz. Telegram grup linkini de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.